Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi pratik modda bitireceğiz arkadaşlar. Nightmare mod olacak. Rekor yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok hızlı bitirmeye çalışacağız yani anlayacağınız. Burada. Sesi biraz açmak istiyorum ama önce şunu bir geç ya. Vallahi geç. Ses 22 iyidir abicim, aç. Heh. Evet arkadaşlar, şu anda mikrofon yani ağzımın dibinde olduğu için belki şu anda sesi fazla duyuyor olabilirsiniz ama mikrofonu bıraktım. Ses uzaktan gelebilir yani. Hazırsanız arkadaşlar başlıyorum. Dakikasından çıkartıp siz bulursunuz kaç dakikada da bitirdiğimi arkadaşlar. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Koş abicim koş. Orada bir şey değil mi? Bir an vuramadım sandım ha. Harbi diyorum bu arada, bir an vuramadım sandım. Gel bakalım kavuncuk. Kavunu tepikleye tepikleye getirdim buraya. Gel abi gel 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 gel. Hadi bakalım. Şu ana kadar iyi gittik. Yani takılma falan olmadı. Lan. Dedikten sonra takılma olması. Abi vallahi çok sinir bozucu şu fareler ya. Bas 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 bas.
Bitti mi? Bitti galiba. Ha, kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Bitti arkadaşlar. Biraz hızlı bitirdik ya. Hatta biraz değil, bayağı hızlı bitirdik. Arkadaşlar başlıkta kaç dakika kaç saniye bitirdiğimi söyleyeceğim. Şu anda bitirdiğim dakikadan başladığım dakikayı çıkaracağım. Yani kaç dakikada bitirdiğimi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani söyleyeceğim, başlıkta görürsünüz. Yani siz kendiniz de çıkartabilirsiniz. Tahminim 3 dakika falandır diye düşünüyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı oynadım. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.